Bir, Sayın belediyenin bu akıl vereni her kimse ya basına lisenin oradaki parkta yer verdiniz, belediye verdi.
Evet. Evet.
Ne park o? Park.
Mimar Sinan.
Mimar Sinan. Onları da mı çıkarıyorsunuz?
Yok.
Peki belediyenin Nar Market'in arkasında basına yer verdiniz, onları da mı çıkarıyorsunuz?
Yok, kendileri yaptı hattı.
Gözde'nin burada 200 metre, burası park değil.
Değil.
Tarihinde burası park olmamış, bahçe de olmamış. Bir marketin, bir
Kafenin bahçesi.
Kafenin.
kafenin arka bahçesi gibi bir yer.
Evet, evet.
200 metre konteynerlerde yayın yapıyor. Eğer buranın çıkmasıyla, Gözde'nin çıkmasıyla memleket kurtulacaksa bu akşam taşımaya başlayalım.
Memleket kurtulacaksa
Yani belediye yakışan buysa da hemen yapsınlar.
Tabii.
bir de niye Gözde çıksın yani buradan, evet.
Sorun değil. Müsaade ederseniz. Şimdi bir kere Gözde'nin, Gözde gibi ulusal bir televizyonun, Gözde gazetesi gibi ilin tek renkli gazetesinin günlük buralarda yayın yapması bir kere belediyeyi rahatsız etmeli.
Evet.
Belediye başkanını rahatsız etmeli. Belediye başkanı gelip ya arkadaşlar biz size nasıl bir imkan tanıyalım da rahat bir yayın yapma ortamınızı temin edelim. Bu depremden dolayı kira mira da almayalım ki burayı kiralamış parasıyla. Basına verilen yerler de bedava veriliyor.
Tek kiralayan yer de medya olarak Gözde.
Gözde.
Evet, evet.
Şimdi burada bakın Gözde ile bir çatışmaya gidilmesi planlanıyor birileri tarafından. Gözde tek değil. Bakın böyle bir durumda bütün basını karşınıza alırsınız. Bizim tepkimiz de buna en az sizin tepkiniz kadar şiddetli olur. Yanlış yapmayın. Bu doğru bir şey değil.
Evet.
Bu küçük işlerle de belediyenin uğraşması kesinlikle Adıyaman'a hayırlı değil. Ben Sayın Belediye Başkanı'nı burada uyarmak istiyorum. Sayın Belediye Başkanımla ben bugün telefonla görüştüm. Açık söyleyeyim.
Evet. Buyurun.
Bakın bunların Adıyaman'a bir yarar getirmeyeceğini söyledim. Yani basına karşı bu üslupla yazılan bir açıklama, haberin içeriği sizi rahatsız etmiş olabilir ama yol bu değil. Buradan sonuca gidemeyiz. Yani bakın Adıyaman'ın didişmeye zamanı değil. Ben bunların hepsini paylaştım. Sayın Belediye Başkanımızı en kısa zamanda bu stüdyolarda konuk etmek isteriz.
Tabii ki.
Buyursun, Adıyaman'ın sorunlarını elbette biz konuşacağız. Keyfi bir yatırım olduğunu düşündüğümüzde elbette soracağız. Bundan rahatsızlık olunacaksa da olsunlar.
Kendisinden önünde olan engelleri de anlatsın burada.
Tabii biz onları da konuşuruz.
Değil mi Murat Bey?
Bakın burada
Hepsini konuşalım.
Bana hakkı üstünde kalmasın. 11. ayın 29'unda tebligat yapıldığı tahliye ile ilgili söylendi. Yazıyı da attılar. Ama kimseye tebliğ edilememiş dendi.
Tebliğ eden yok.
Ama Gözde de diyor ki bize ne bir tebligat geldi ne biz bir şey gördük.
Gelmedi. Hayır, başkan kendisi aradı, sizi kimse çıkaramaz diye ya.
4 dedim ki peki siz bunu özel Gözde'ye mi yaptınız?
Evet.
Bunu özel Gözde'ye mi yaptınız?
Cevap.
Başka tahliye talepleri var mı? Ben bunların da belgesi rica ediyorum dedim. Sağ olsunlar. Tamam dediler. Saat 5.30-6 civarıydı ancak. 4 tane daha belge attılar. Ben onların da isimlerini açıklamayacağım ama burada hepsi.
Basın var mıydı içinde başkan?
Hayır hayır, basın yok bir. Bir de böyle bizim gibi bir köşeye sinmiş, mecburi kalmış kimse yok. O 4 tanenin 4'ü de bir tanesi işte dükkan, bir tanesi ikinci, üçüncü kat bir yer, bir tanesi belediyenin boş iki dükkanı. Beyler, bu bakın kim sizi bu işlerle uğraştırıyorsa o sizin dostunuz değil.
İşte ben de onu Burak Bey'e soruyorum. Burak Bey, Sayın Tutdere, yani hakikaten bu olaylarla kendisi hakim, kendi iradesiyle mi yapıyor? Hani yoksa birileri tarafından yönlendiriliyor mu? O da mecbur mu kaldı? Ben aklıma böyle sorular da geliyor.
Evet. Şimdi Başkan Tutdere'nin izni olmadan bu metnin yayınlanması, servis edilmesi imkansız.
Tamam.
Evet, Başkan Tutdere'nin bilgisi dahilinde yapılmıştır. Ancak bu Gözde'nin yaptığı haberler kendisini ciddi anlamda rahatsız etmiş ki o can havliyle buna evet demiş, bu metni yayınlayın demiş. Biraz da uç olmuş.
Aynen.
Ama ben yine
Hatta diyor o metni ben yayınlatmak da istemedim diyor.
onu söyleyeceğim başkan.
Ha söylüyor.
Yani şöyledir. Başkan sonra gelen tepkilere ve çıkan şeylere bakınca şunu düşünmüştür. Ben öyle kanaat ediyorum. Ya biz de biraz böyle kantarın topuzunu kaçırdık ya, adamlar haber yapmış ama bu haberle ilgili bir yanıt vermemişiz adamlara. Adamları direkt ben suçlamışız.
Evet. Evet.
Bireysel algılıyor Sayın Başkan.
Habere yanıt yok.
Hiçbir kılıf da bulamamışız. Vay efendim biz size boşaltın dedik, siz bize vurdunuz gibi. Şimdi kamuoyunda bakın, Adıyaman'da oturan, yatan, kalkan 7'den 77'ye herkes bu olayı konuşuyor.
Evet.
Herkes konuşuyor. Çelikhan konuşuyor, Kahta konuşuyor, herkes konuşuyor. Şimdi başkan elbette biraz vicdan yapacaktır. Yapmak zorundadır. Şimdi o ne ya? Sözde bir basın kuruluşu, kin ve nefret. Yani bunlar sosyal demokrat
Bunlar ne ya?
Ağır ağır çuvalar.
anlayışına hiç yakışmıyor ama bir insani ve vicdani duygulara örtüşmeyen açıklamalar. Gelelim şuna. İşgalciysem ben, sen devleti işgal ediyorsun. Valilik, özel idarenin yerini işgal ediyorsun. Ben işgalciysem Mimar Sinan Parkı'ndaki basın sitesi, Karapınar'daki basın sitesi, sen masraflar ederek, para harcayarak yapıyorsun.
Ben burada kendi çabalarımla, sen bana diyorsun ki hatta ben seçilirsem, başkan olursam buraya yer yapacağım, basını en iyi şekilde destekleyeceğim, siz en iyi şartlarda yayın yapın diye çabalayacağım.
Dediniz.
Yaptı mı? Yapmadı. Yapar yapmaz. Herkese yapsın ama. Ben tüm basın mensubu arkadaşlarıma, basın yayın kuruluşu sahiplerine teşekkür ediyorum. Tarafsız ve objektif davranan tümüne.
Evet.
Ben de buradan altını çizelim. Şimdi gelelim Gözde'ye. Arkadaşlar, Şubat depreminden önce Gözde Medya Grubu neredeydi? Kale eteğinde, Keleşkonak karşısında 5-6
Kalem. Evet.
5 katlı yeri vardı.
katlı bir plazadaydı.
Evet.
Devasal paraların harcandığı, stüdyoların olduğu, RTÜK'ün ve RTÜK sorumluların doğuda ve güneydoğuda, Anadolu'da böyle bir yer yok, ne yaptınız dedikleri bir binası vardı.
Dedikleri.
Bunu da hatırlatalım yani. Unutanlara hatırlatalım. 32 personeli çalışan, bir katında gazete, bir katında web, bir katında sosyal medya, bir katında televizyon, öbür katlarında stüdyoların olduğu 32 kişinin büyük bir kadronun çalıştığı bir kurumdu. Gözde bugün Altınşehir mevkisi, belediyenin tabir ettiği yerde çadırda, şu anda çadırda stüdyo yapıyoruz.
Çadırlar, evet, evet.
Stüdyodayız yani, burası stüdyo ama çadır. Ve Sayın Başkanım ve konuklarımızın zaman zaman bizden çok rahatsız olduğu ve dile getirdikleri en büyük şikayet, kışın donuyoruz, yazın terliyoruz, hamama girer gibi. Bakın siz buraya bir çivi çakmadınız, bir şey yapmadınız ki kamu hizmeti gören bir yer burası, bir basın yayın organı. Tüm bunlarla birlikte ben şunu soruyorum ya. Ya hakikaten Tutdere'nin o günkü yayınladığı metni geçtim, aradan 2-3 gün geçti, vicdanen rahat mı diye ben gerçekten sormak istiyorum. Yapılan bu açıklama senin vicdanını örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu?
Evet, dün de o soruyu sorduk, evet.
Ben örtüşmediği kanaatindeyim.
Evet.
Niye kanaatindeyim? Çünkü Tutdere'nin tarzı bu değil. Ama belediye başkanı olduktan sonra değişmişse duyguları, düşünceleri, yapısı, hizmet dili, beden dili, Adıyaman'a verdiği vaatler, işte çarşaf çarşaf yayınlamış, başkan olursam neler yapacağım. Eğer bu ilkesel durumu değişmişse amenna, biz de şapkamızı önümüze koy düşünürüz.
Burak Bey, herkesin başkanı olacağım dediği vaadi yerine getiriyor mu sizce?
Yani çok erken.
Ama bir sene geçti neredeyse.
Bakın çok erken.
Son bir sene de saymayalım, 3 yıl kaldı.
Şimdi şöyle bakın, <laughs> ben bunu söylerken biraz da duygusal olacak. Şimdi insan eşi, kaynı, kardeşi, annesi, babası, kuzeni böyle fevri istekleri olur.
Aslında olmaması gerekir de.
Başkan kesinlikle bunu doğru olduğunu söylemiyorum.
Evet.
Zorda kalıp bazı masum istekler olur. Bu istekler artabilir. Siz verdikçe isterler. Hatalar yapmış olabilir belediye başkanı. Bakın bu sosyal medyada yazıldı, çizildi, edildi, belgeleriyle yayınlandı. Ammenna bunlar hatadır. Hatalar insanlara mahsustur. Ama siz bunları yaparken Adıyaman'a, Adıyaman halkına hizmet götürmezseniz insanlar sabırla bekler. Nereye kadar? Bıçağın ucu, sopanın ucu vatandaşa, halka değene kadar. Bakın şu anda insanlar şunu konuşmaya başladı. Ya Tutdere'yi seçtik ama hata mı yaptık? Ya Tutdere hadi yani hizmet et, param var, pulum var, Avrupa Birliği, fonlar, projeler.
İBB, ABB.
Yani ciddi destekler alıyorsun, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun. İşte hani biraz da vatandaşa bu parayı harcı demeye başladılar. Ben halen şu ümidi taşıyorum. Tutdere'nin kriz yönetebileceğini, müzakerelere açık olacağını, açık olması gerektiğini, bir belediye başkanına, bir şehrül emine yakışacak şekilde belediye başkanlığı yapacağını en azından ümit ediyorum. Yapamazsa zaten bakın bu kışla birlikte sesler yükselir. Bir müddet sonra size de başkanlık yaptırmazlar.
Evet.
Sokağa çıkacak yüzünüz olmaz çünkü Adıyaman depremden çıkmış, yolları, altyapısı, üst yapısı berbat, sosyal donatı yok. İnsanlar işsiz, sizin vaat ettiğiniz iş şeyi var, TYP'lerle ilgili sözleriniz var.
TYP'lere evet.
Depremzedelere konut sözünüz var. İşte Karadağ teleferik var, bilmem ne var, sosyal donatlar, baraj kordonu.
Ama konu sözünü
Yani bunları söylemek istemiyorum. Hele hele biz...
çok özür diliyorum. Basın toplantısında şunu söyledi. Sorduk hani sosyal konutlar yapacaktınız. Bu dönem yapmayacağım diye cevap da verdi.
Ya yok öyle bir şey. Söz ağızdan çıkar öyle.
Yok yapamayacağım dedi, bitti.
Vallahi öyle bir şey yok. Devlette devamlılık esastır bir. Bir de başkanım bir şey söyledi. Yani işgalcilerle ilgili atıfta bulunmak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi devlet yarına bırakır, yarına bırakmaz. Bir kez daha altını çiziyorum. Kaçak villalarla ilgili Adıyaman Valiliği, Çevre Şehircilik, Cumhuriyet Başsavcılığı bununla ilgili bir inceleme, soruşturma başlatmazsa bu mevzu Adıyaman'da kalmaz, Ankara'ya gider. Bir kez daha altını çizelim.
Başkan şöyle diyeyim. Şimdi basın açıklamasında şöyle bir ibare de var. Gözde TV işte başkana itibar suikasti düzenliyor diye. Ben şöyle bir soru sormak isterim. Adıyaman halkı için gelen parayı yandaşlarına harcamak halkın itibarına suikast midir değil midir?
Değildir.
Hayır. Halka harcaması gerekeni başka yere harcıyor.
Yani şimdi değil abi, itibar suikastı denmez buna.
İtibar suikastı yapmışsın sözde.
Bu çok ağır.
Ya çok ağır cümleler bunlar.
Şimdi şöyle algılamaları şu şekilde. Onlar da neticede insan.
Kardeşine yapıldığı gibi yazılmış. Evet kardeşin orada. Yani onun da evi var. Olabilir ya.
Evet.
Adıyamanlı bizden birisi ya. Bunu çıkıp diyebilirsin yani ben bir mahallede kardeşim oturuyor diye oraya hiçbir hizmet götürmeyeyim mi diyebilirsin. Ha sana demenin başka bir yolu.
Şartlar oluşmuşsa götürebilirsin.
Tabii tabii.
Yani gibi ya bu kadar ağır alınmaya gerek yok. Sayın Belediye Başkanı eleştirin.
Can havliyle hazırlanmış başkan bu
Ha.
Evet evet.
açıklama. Bakın ve kişisel kavgaları birileri buna dahil etmiş ve Başkan Tutdere buna alet olmuş.
Eleştirin.
Bakın
Aynen.
Evet.
altını çizelim.
Aynen öyle.
Başkan Tutdere şu metni bir daha okursa anlar bazı şeyleri.
Aynen. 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 Şimdi başkan
Alet oldu demiştiniz. Peki bu alet olmaktan nasıl kurtulacak?
silkinecek.
Değil mi?
Gelecek, gelecek net konuşacak.
Silkinecek.
Açık bizim konuştuğumuz gibi.
Bu kadar.
Canlı yayın olur, cansız yayın olur, ruhsuz yayın olur, ruhlu olur ama diyecek.
Tamam.
Yani bunu kabul edecek. Evet, ben de sinirlendim. Kişisel duygularıma yenik düştüm.
Bu kadar ya.
Yapılan açıklamayı gözden bir daha geçirmem gerekebilirdi demesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu açıklama insanı ve vicdanı değil, çok ağır bir hareket.
Evet. Buyurun başkanım.
Şimdi bakın toparlamam gerekirse Adıyaman içinde gezilemez bir haldeyken, sokaklarımız perişanken, insanlarımız ciyak ciyak bağırırken, yağmurun yağmadığı her gün hala toz bulutlarıyla biz boğuşurken, yıkım yapılıyor her gün.
Size zahmet. Evet.
Ya şehir içerisinde ben gittim. Bakın bizim burada siyasi bir hesabımız yok.
Yok.
Bizim tek hesabımız Adıyaman. Adıyaman'dan başka biz bir hesap bilmeyiz yani. Dedim ki başkan bence botu giy, 3 tane de kot pantolon al üstüne çek kadife pantolon çık sahaya. Beni dinlersen burada oturma dedim yani. Söyledim ben bunları. Ya şimdi bakın basın yazıyor duyulmuyor.
Evet.
Bağırıyor duyulmuyor. Kamuoyu diyor ki ya vallahi kimse basını takmıyor. Ya basın takmayan adam intihar eder. İntihar eder yani. Basınla iletişim olmayan bir yönetici olabilir mi? Bakın belediyenin içerisinde nefes aldırmıyorlar. Sayın Tutdere kendinde değil adeta. Yani bir ekip etrafını çevirmiş, kimdir ben bilmiyorum. Ama Sayın Tutdere'nin kendine biraz zaman ayırması, etrafına biraz zaman ayırması, toplumun içinde olması gerekiyor. Diyaloğunu sıklaştırması gerekiyor.
Muhakkak.
Resmiyete önem vermesi gerekiyor. Elbette iktidardan yatırım alması için vekillerle irtibat halinde olması gerekiyor. Belediye başkanısınız siz artık. Siyasetiniz bitti.
Bakın Halk TV'ye katıldı.
Siyaset yok. Ha bir de Halk TV meselesi var.
Ay, şunu söyleyeyim, orada Sayın Çevre Şehircilik Bakanımıza teşekkür etti. Bizi çağırıyor, istişare ediyor, fikirlerimize önem veriyor diyor.
Ay güzel yani.
Yani demek bir tıkanma yok.
Yok. Yok. Bir de ya yereldeki basını hallettiğinde nedir o? Halk TV mi kaldı?
Yani saymıyor musun yereldeki basın? Bakın bu çıkıyor.
Evet.
Artı yere oraya sakın ha bir kaynak maynak aktarayım demem Sayın Başkan. Halk TV'ye. Bunu sorarım ben. Bakın bugünkü yazı gibi sorarım ben. Böyle kırılmaca yok. Yereldeki basın nefes alamıyorken, yayın yapacak bir yeri yokken ne işimiz var Halk TV'de kardeşim? Halk TV, Çanak'tan, Uydu'dan yayın yapan Gözde TV. Kullan gel. Ne zaman aradı da almadık.
Evet.
Onun için Sayın Başkan alınmayacaksın, kırılmayacaksın. Meseleleri bireysel algılamayacaksınız.
Kişisel hesapları da işe katmayacağız.
Kişisel hesabı olanlar sizi bu noktaya çekmek isteyebilir. İzin vermeyeceksiniz. Ya birazcık etrafınızda gerçekten kamuoyundaki bu sesleri görecek ne olur bir yapı oluşturun da önümüzde kalan 4 senenizde de Adıyaman'a bir katkı sunun. Bizim bütün derdimiz bu.
Evet.
Dostane çağrımız bu. Diyorum.
Burak Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, şunu söyleyelim. Bizim bir kurumla, bir şahısla bir kavgamız yok, olmaz, olamaz.
Olamaz.
Nitekim Gözde Gazetesi'ni açarsanız belediyenin <laughs> birkaç gündür servis ettiği haberler gazetede çıkıyor. Bir ambargo yok, bir şey yok. Bakın altını kesinlikle çizmek istiyorum. Yüzlerce, binden fazla Tutdere'nin haberi çıkmış. Adıyaman Belediyesi'nin Tutdere döneminin haberleri var.
Evet, evet, tabii.
Defalarca manşetlerde çıkmış. Biz Gözde Medya Grubu olarak televizyona, gazeteye, sosyal medyasına, webine gelen her türlü haberi değerlendiriyoruz. Haberin önemine göre, gündemine göre, son dakikasıyla ilgili. Biz manşet gerekiyorsa manşet, sür manşet gerekiyorsa sür manşet, birinci sayfa, iç sayfa. Bir şekilde bize gelen tüm haberler çıkıyor. İlçe haberleri işte atıyorum A, B partisi hiç önemli değil.
Tabii, tabii.
Ama bakın şunu da altını çizelim. Eğer Adıyaman'da, Mimar Sinan'da, Karapınar'da ve bir takım yerlerdeki tüm medya mensupları, medya kuruluşlarına yer tahsis edilmiş, yer ayrılmış, evet yapılmış, söylüyorum işte.
Ya belediye yer tahsis edilmiş. Bırak medyayı.
Siz tüm bunları görmezden gelip sadece Gözde TV'ye ben tahliye yazısı yazdım, onlar da böyle yaptı dediyse özrün kabahatinden beter.
Evet.
Çok büyük bir ayıp bu.
Özrün kabahatinden beter. Bu ne demek oluyor? Gözde benim hedefimde, ben Gözde'yi Adıyaman'da bitireceğim, yok edeceğim söyleme diye. Yani doğal olarak bu karşınıza çıkıyor mu Harun Bey?
Tabii ki.
Evet evet.
Yani niye kimse değil de Gözde?
Resim o. Resim o.
Yani Gözde gelip <laughs> valiliğin bahçesini işgal etmemiş. Adıyaman Belediyesi'nin bir odasını ya da bir yerleşkesini de işgal etmemiş.
Yani can havliyle yayın yapmak için, Adıyamanların sesini depremde duyurmak için 6 Şubat'ta binlerce kişinin vefat ettiği bu memlekette, bu topraklarda Adıyaman sesi kulağa gözü olmak için gelmiş, çadır kurmuş, çadırda yayın yapıyor, fedakarlık yapıyor. Milyonlarca bedel ödüyor ya, para ödüyor, para. Ödenen paraların haddi hesabı yok. Cebinden ödüyor bu insanlar. Kaldı ki sen bu dördüncü kuvvete, bu basına destek vereceğim. Türkiye'nin her yerinde yerel yöneticiler, yerel kaynaklar oluşturarak basının ayakta kalmasını şey yapar. Bir şeyin de altı çizelim. Değerli izleyenler, Adıyamanlılar ve bizi izleyen sesimizin, görüntümüzün ulaştığı her yer. Basın ömrünüzün sonuna kadar bir kere lazım olur size, herkese lazım olur.
Evet.
Sakın ola ki kişisel ve menfaat çıkarlarınız için haksızlığın tarafında durmayın. Eğer haksızlığın karşısında susarsanız bir gün sıra size geldiğinde de onlar da susar, işin içinde çıkamazsınız.
Evet.
Medya, basın, gazete, televizyon, radyo herkese gerekli. Burada çıkar ilişkilerinizi bir tarafa bırakın. Gerçekten vicdanınızın sesini dinleyin. İnsani ve vicdanınız neyi istiyorsa, neyi yaptırmak istiyorsa onu yapın. Tarafsız, ilkeli, objektif, özgür olun. Ben başka bir şey istemiyorum. Yine altını çizerek söylüyorum. Tüm meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Duyarlılıklarından dolayı ben birçoğuna baktım. Birkaç arkadaşımız farklı yapmış ama birçok arkadaşımız bu olayın yanlış olduğunu, belediyenin yanlış bir açıklama yaptığını, fevri yaptığını, kişisel hesaplarının bu işe karıştırıldığını, bununla birlikte altını çiziyorum.
Evet.
Oradaki ifadeler sözde bir medya kuruluşu demek, kin nefrete yönlendiriyor demek ağza alınmayacak. Çok gereksiz, lüzumsuz söylemler. Ben karşılığını vermek ve söylemek istemiyorum. Edeben kendime ve Gözde adına yakıştırmıyorum bu söylemlerini.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şeyin de altını çizelim.
Buyurun.
Şimdi bu televizyonun, gazetenin bir patronu var, sahibi var. Adam diyor ki, bakın bana bir tebligat gelmedi. Bana bir yazı da gelmedi. Sözlü, yazılı bir şey değil. Beni telefonla da aramadılar. Özel kalem müdürüyle görüştüm diyor. Abi diyor kesinlikle bizim öyle sizi tahliye etme gibi bir şeyimiz yok. Tutdere
Sayın Başkan aradım Mahmut Bey.
adayken, başkanken seçildi ve seçildikten sonra da hiçbir kuvvet, kimse sizi burada çıkaramaz. Ya bir de ihale etmişsiniz, bedel ödüyorsunuz. Bu depremde herkes bir yeri işgal etmiş. Herkes zaten zorunlu bir şekilde ben de Adıyaman Valiliğine yerleştim diyen birinin kalkıp tüm bunları görmezden gelip ben Gözde'yi oradan çıkaracağım demesi Takdiri kamuoyuna bırak.
Kamuoyunu. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu ağır bir söylemdir. Gözde dediğin Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti'nin başkan vekilidir Mahmut Bey. Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti Besni, Kahta, Çelikan dahil bütün ilçelerde temsilcilikleri olan Adıyaman'ın 1995 yılında kurulan en güçlü cemiyetidir. Yani birileri illa bizi karşısına alıp bizimle kavgada etmeye yemin içmişse Allah kolaylık versin deriz.
Vallahi minberden kaçan biz olmayız, onu net söyleyelim.
Onun için bu doğru olmaz, yanlış olur,
Ben bir de şunu söyleyeyim.
Yayından önce söylediğiniz güzel bir tabir vardı, ben söylemeyeyim onu.
hata olur. Gerek.
<laughs> Gerek yok.
Şimdi ben şuradan da Tutdere'ye bir sesleneyim ya. Yani zamanlı zamansız telefonumu arayan bir kişi yıllardır, yani çok uzun yıllardır iletişimimiz olan, dostumuz olan biri bu süreçte ne Tutdere ne Tutdere'nin yakın çevresi ya da iletişim kanallarını kurduğu kişi, kimse beni aramadı, sormadı.
Seslen tabii ya.
Ya hayırdır, ne oluyor, ne yapalım, niye böyle olduk diyen de olmalı.
Ya bu zıkkım.
Bitireyim.
Tabii.
Yani biz net söylüyorum, bağcıyı dövmek gibi derdimiz yok. Üzüm yemek gibi derdimiz var. Gözlerinin üzüm yemek gibi bir derdi yok ha. Memlekete hizmet eden herkes başımız üstünde taçtır.
Çok teşekkür ederim.
Net söylüyorum.
Gözlerin derdi üzüm yemek.
Çok teşekkür ederim. Kapatmam.
Evet.
Hayır başkanım şöyle.
Bitireyim Harun Bey.
Ama çok
Net net söylüyorum. Gözde bugüne kadar en, bak en diyorum, altını çizerek. Hiç sevmedi, istemedi. Olur ya, insan birini sevmez ya. Bir STK'yı sevmez, onunla iletişimi yoktur, ilişkileri yoktur. Hayır, Adıyaman'a bir şey yapıyorsa bu stüdyoya gelip yayında yapmalı, haberi de çıkmalı, gerekirse defalarca çıkmalı diyen bir kuruluş. Bakın altı çizgi. Bizim kırmızı çizgimiz nedir? Bölücülük, terör dışında kapılar, stüdyolar sonuna kadar açık.
herkes açık.
Tutdere'ye de son kez söylüyorum. Bizim iletişim kanallarımız açık ve nettir. Minderin ortasındayız, sahnenin de ortasındayız.
Efendim çok
Biz her türlü şeye varız. Adıyaman kazansın.
çok teşekkür ediyorum. Adıyaman Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Zeki Dişkaya Bey, efendim şeref verdiniz. Bizleri aydınlattınız.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Gazeteci Burak Cansel Bey, efendim size çok teşekkür ediyoruz. Var olasınız. Efendim dedi ya Burak Bey, bizim amacımız bağcıyı dövmek değil. Bizim amacımız ne bağcıyı dövmek ne üzüm yemek. Bizim amacımız bu bağdaki üzümü Adıyaman halkının eşit yemesi. Bizim derdimiz bu.
Bu da güzel.
Evet, işgalci, suikastçı, sözde kin, nefret sizlere iade ediyoruz. Çünkü biz böyle kin ve nefret dili kullanmayacağız.
Biz yine iade etmeyelim.
Ben iade ediyorum.
Orada kalsın, takdiri kamuoyuna bırakalım.
Yok, ben iade ederim. Ben iade ederim, kamuoyu takdir etsin ondan sonra. Efendim sizler bizleri sabırla dinlediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya Cuma farklı konu ve konuklarla huzurlarınızda olacağız. Hoşça kalın efendim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Siyaset, ekonomi ve güncel olayların konuşulduğu Harun Yumrutepe ile Sözün Özü her cuma 20.30'da Gözde TV ekranlarında.
Özel Bir Tek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi sizlerle.